Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, nelere arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Akrep burcundaysa duygular oldukça derin olabilir. İlişki kurma biçimi yoğun, tutkulu ve sahiplenicidir. Bu pozisyon aslında Venüs için zor bir durumdur. Cinsel duygular ve dürtüler çok güçlüdür. Ancak ilişkilerde tutku, kıskançlık ve gizemlilik olabilir. Aşkları ve ilişkileri çoğunlukla fırtınalı olabilir. Akrep sabit bir burç olduğu için sevgi ilişkilerinde takılıp kalma durumu söz konusu olabilir. Aşk burada bazen nefrete kolaylıkla dönüşebilir. İlişki içerisinde oldukları kişileri her yönüyle sahiplenmek isteyebilirler. Bu nedenle eş veya partnerin maddi imkanları konusunda da çok talepkar davranabilirler. Genel olarak çok idealist, inançlarına bağlı ve mistik kişilerdir.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz